Sizi programları hazırlarken, çekerken ya akademisyen sıfatıyla öğrencilerinizle görüyorum, ya sanat kuramı üzerine tartışır, konuşur, sohbet ederken ya da sanatçı sizi sergide görüyorum. Bugün konuksunuz fuarda, geziyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Bir soluklanma süresinde oturduk ve konuşuyoruz. Nasıl buldunuz?
Teşekkür ederim. Tabii ben bu sanat organizasyonda sadece bir izleyici olarak geziyorum, bakıyorum sanatçı dostlarımızla tekrar bir araya geliyoruz, konuşuyoruz, tartışıyoruz. Türkiye'nin en uzun soluklu sanat organizasyonlarından birisidir TÜYAP. Önemsiyorum TÜYAP'ı. Ülkemizin sanat kültürünün gelişmesi açısından da gerçekten çok önemli bir sanat organizasyonu. Burada öğrencilerle, orta yaşlarla, işte galericilerle, sanatçılarla birlikte olmanın, koleksiyonerlerle birlikte olmanın en güzel ortamlarından birisi. Gerçekten büyük keyif alıyorum gezerken. Yeni işler görüyorum, yeni sanatçıların katıldıklarını görüyorum. Bunlarla umutlanıyoruz, güzel duygularla ayrılıyoruz. Kitap fuarının birlikte olması da yine burada öğrencilerimizin burada bir sanatçıların eserleri de var deyip gelmesi, burada onların da kültürel açısından gelişmelerine büyük katkılar sağladığını düşünüyorum. Yine onları burada eserlerin karşısında geçip izlerken, hatta fotoğraf çektirirken ya da orada oturmuş onlarla birlikte olurken elbette ki sanatla iç içeleşiyorlar. Bunlar da bizim kültürel olarak gelişmemiz bakımından önemli katkılar sağlıyor sanat fuarı. Ben önemsiyorum sanat fuarı. Belki sanatçıların belki beklentilerine çok fazla cevap vermediğini düşünseler bile aslında sanatçılar burada çok büyük bir fedakarlık yapıyorlar. Yine galeriler bütün güçlüklere rağmen vazgeçmiyorlar. Bu kültürün gelişmesi bakımından, çağdaş kültürün oluşması bakımından, ülkemizin gelişmesi bakımından ben önemli bir misyon taşıdıklarını düşünüyorum. Bu bakımdan da hepsini tebrik ediyorum.
Bu yıl fuar bir tema belirledi. Goethe'nin Faust'u. 3 yıldır süren etkinlikler bunlar. Çok fazla sanatçıların ve izleyicilerin farkında olduklarını görmedim konuşmalar içinde. Siz ne diyeceksiniz? Bu temadan çıkarak aydınlanma dendi, Goethe dendi. Ben sanatçılardan biriyle ve düşünsel boyutta tavır koyan, düşünce koyan bir sanatçıyla konuşurken dedim ki Türk aydınlanması çok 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 eskiye, 13. yüzyıl Moğollar girdiğinde bu topraklara Yunuslar vardı ve Türkçe söyleyen Toroslar'da o güzel insanlar vardı. Orta Asya'dan gelmiş, düşünce getirmiş, kültür getirmiş, tasavvuf vardı. Burada bunlarla biraz ilgilenmemiz, sanat eserinin düşünsel yapısında bunları görmemiz gerekmiyor mu? Profesör Erol Kılıç'ın akademisyen, sanatçı Erol Kılıç'ın sanatçı olarak yaptıklarında gördüğüm için bunu söyledim. Ne dersiniz?
Teşekkür ederim. Tabii burada benim yine dikkatimi çeken şeylerden birisi o oldu. Alman idealizmi ve tarihi olarak da bir yer ayrılmış. Dikkatimi çekti. Aslında Faust burada belki bir sembolik ifade olarak kullanılmış. Çünkü Alman idealizmin oluşmasında Faust önemli bir düşünürdür. Önemli bir Alman entelektüelidir o aydınlanma döneminde. Çok önemli eserleri var. Bugün her Alman genci 7'den 70'e Alman halkı Faust'u bilir. Zaman zaman Faust'u hep ben örnek veririm derslerimde. Belki bizim de onu bir sembolik değer olarak alıp bir Alman idealizminin ne anlama geldiğini belki orada bunu kendi kodlarımıza taşıyabiliriz. Bir Türk idealizmi, Türkiye idealizmi, geleceğe yönelik kafamızda böyle gençlerin özellikle kıvılcımlar oluşturabilir anlamında ben önemli buldum. Ama her şeyden önce bizim gerçekten Anadolu aydınlanmasında katkıda bulunacak çok önemli bilim, ilim insanlarımız var. O dönemin tasavvuf insanları var, gönül insanları var. Bunlar aslında bugün dünyada yaşayan insanlar. O Ahmet Yesevi'den gelen bir ruh var, Hacı Bektaş-ı Veli'den gelen bir ruh var. Burada sevgi var, barış var. Bütün insanlığı bir kucaklama var. Ben dünyanın hiçbir idealist insanında bütün dünyayı kucaklayan bir görüşe rastlamadım okuduğum kitaplarda, yaptığım araştırmalarda. Ama bir Mevlana Sadece dünyayı kucaklamıyor, gelecek dünyayı da kucaklıyor. Yani bu çok önemli bir şey ama biz bunları ne kadar takip edebiliyoruz, ne kadar gençliğimize bunları okutabiliyoruz, öğretebiliyoruz.
Yapmamız gerekiyor değil mi?
Ama yapmamız gerekir. Yani her derslerimizde bunlardan örnekler vermemiz gerekir. Yeri geldiğince taşı gediğine koymamız gerekir. Onlarla bir farkındalık oluşturmamız gerekir. Bana göre her Türk gencinin bunları okuması gerekir diye düşünüyorum.
Sanat yalnızca tuvalde iki boyutta, notada, o çizgi üzerindeki notalarda değil,
Hayatın bütününde sanat var. Yani davranışlarımızda, yaptığımız eylemlerde, düşüncemizde, her şeyde olmalı. Yani sanat dediğimiz şey sadece estetikle ilgili bir durum değil. Hayata geçen bir şey. Düşüncenin, felsefenin hayata geçmesidir. Bizi birey yapan tek özellik de sanattır diye düşünüyorum.
Ben sizden bunları uzun soluklu konuşmak için randevu talep ediyorum. Programa davet ediyorum.
İnşallah severek kabul ederim. Birikimlerimizi sizlerle, değerli takip edicilerle paylaşmaktan keyif duyarım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.